Sorusu. Ben tırnak içerisinde bir kelime vereceğim size. Siz onun eş anlamlısını bana söyleyeceksiniz. Son 5 harfli cevaptır. Evre efendim. Bir sağlıkçı için kolay bir soru olmalı.
Dönem,
Hastalığın bu evreye gelmesi, hastalık bu
seviye değil, dönem değil.
seviye değil.
Evre.
Biraz naftalinli bir kelime.
En korktuklarım.
Alalım bir harf.
<laughs> Alayım, bir harf alayım.
Aldık bir harf.
Bu seviye değil.
Evre. Birinci evre. Birinci. Bu daha birinci.
Safha.
Oldu bitti. Çok güzel oldu hem de. 1500 yakaladık, her şey yolunda. İlk dakikayı yeni bitirdik sayalım. Her şey yolunda.
Biraz hızlanabilirim sanki.
Efendim?
Biraz hızlanabilirim sanki.
Hızlanalım isterseniz. Ki imkan sağlayacak da sorular var elimde. 6 harfli cevaplar şimdiye kadar cevap verdiklerinizden daha kolay gibi. İlk 6 harfli cevabınız zaten günün mana, önem ve mahiyetine yönelik bir soruya sahip. Buyurun. Eski takvimlere göre yılın ve baharın ilk günü sayılan Mart'ın 21'ine rastlayan gün bugün.
Nevruz.
Nevruz kutlu olsun. Ağaç dikelim. 6 harfli cevaplarımız bitmedi efendim. Buyurun. Tuzu rutubetten korumak için de kullanılan buğday kesinlikle doğru cevaptır.
Pirinç.
Buğdaygillerden bir bitki. Yenisi geliyor. 7 harflidir. Belki bir nefes aldırır ama diğerlerinden daha zor değil. Bir bakın. Kendisine gösterilen sevgi, saygı ve değerden güç alıp yersiz ve aşırı davranışlarda bulunana
Şımarık. Şımarık.
deniyor. Şımarık deniyor. Buyurun. Hızlandık madem, ben de hızlanıyorum. Dur bakalım nereye varacağız. Yanıt ve karşılık olarak.
Cevaben oldu bence.
Oldu mu? Bulduk, sığdırdık efendim.
Cevaben.
700 puan daha kattı kasaya. Buyurun. Geriye 6 tane soru kaldı. Herhangi bir şekilde takılırsak bir soruda yapılması gereken, bana soracak olursanız, harf almak yerine daha uzun düşünmek.
Derin bir nefes almak.
Derin bir nefes, soruyu bir daha okuruz. Çünkü 2,5 dakikadan daha fazlasına sahipsiniz.
Tamam.
Rahat ediniz.
Yarısından fazlası bitti.
Evet.
Tamam.
Geriye sadece 6 tane soru kaldı. KPSS. Buyurun. Seçmeden, iyisini kötüsünü ayırmadan daha güzeli gelişi güzel. Seçmiyorum. İyisini kötüsünü ayırmıyorum. Birini alıyorum.
Şansa değil.
Nasıl birini alıyorum? Onu düşünün.
Kafama göre
Tek kelime, birleşik kelime de.
sanırım bir harf, bir tane alayım.
Peki siz bilirsiniz. Yani biraz erken mi davranıyoruz bilmiyorum ama ah güzel yerden geldi. Seç.
Rastgele.
Rastgele birisini alıyorum. Durdurduk mu?
Dur.
Durdurduk efendim. 4800 oldu kasa. Tamam, üzülmeyin. Bir tane harf aldık, bir şey olmaz. 9400 ulaşabileceğimiz sonuç. Elimde sadece 5 tane soru kaldı. Şimdi sesi tanımlayan sözlerden biri. Pat gibi çat gibi bir şey, biraz daha kalabalığı. Buyurun.
Birdenbire yankılı ve derinden gelen patlama, yıkılma, çarpma sesi. Bir ne duyuldu?
Gümbürtü.
Gümbürtü. 800 puan değerindedir. Hadi bakalım. 9 harfli cevaplardaki tek korkum, daha doğrusu ilkindeki tek korkum, ikincisi çok kolay. Akla birden fazla cevap getirebilir.
Hep.
Sizin 1 dakika 49 saniyeniz var. Evet, durdurup hepsini birden de söyleyebilirsiniz. Buyurun. İki kelime ve diyor ki halk ağzında herkes, bütün insanlar gibi bir şey.
Cemi cümle.
O cemi cümlemiz.
Cümbür cemaat değil.
Ha gayret, oralarda gezelim.
Olmaz. Cemaat. Cümbür cemaat.
Cümbür cemaat hep birlikte demek. Bu biraz daha fark ettiğiniz üzere küresel bir tabir.
Bütün insanlar.
Betül Hanım. İki kelime biraz daha küresel bir tabir.
Herkes, bütün insanlar. Dünya.
Ha gayret, ha gayret.
Dünya halkı değil.
Mesela seni global anlamda rezil ederim.
Evren.
Kime rezil ederim?
Bir harf alayım.
Küresel rezil olursun.
Evren. Her.
Çok uzaklaştınız.
Ha. Dünya.
Bunu
Yuvarlak. <laughs>
global anlamda duyururum.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf. A'nın üzerinde şapka var. Oo, çok güzel. Kelimelerden birini buldunuz.
Dünya.
Geri kalan kısım da o şapka.
Dünya alem.
Dünya alem 800 puan değerinde.
Ya.
6400 oldu kasamız.